Bu selam girişi. Yok gerek yok ondan değil de. Bir daha bana yazmasan olur mu yazmışlar abi.
Hı.
Silah kullanmak.
Terbiyesini
Ya silah kullanmayı seven insan nasıl silah modeli sevmez ki, ben anlamıyorum ya. Vallahi bu kızda da var sıkıntı biraz ya. Tam karma olacak kadın falan.
Derken abi.
Derken abi. Derken abi. Abi bu adamlar var ya, girerler beye üstüne iki posta da sikerler bizi abi orada. Throwing smoke amına koyayım. Turuncu gitti yardırdı.
Hepsi burada, hepsi.
Oo, ne gev almış amını sikim. Ananı sikim. Baba bak nasıl tarıyor. Amını sikim göt verene bak. Lay oğlum ben de iyice kolu kay. Ama götü dağıttık abi. <coughs>
<laughs>
Oğlum çok iyi ya, bu oyunu seviyorum. Of şekerim benim. Sizi çıtlatıp yerim.
Ay.
Ay. <coughs> Bizim adama geçirdim. Oy. <laughs> Ananı sikeyim. Of ya çok iyiydi. Ah. <laughs> Oğlum çok eğlenceli, çok eğlenceli ya. Yarılıyorum ama. <laughs> Amına koyayım. Oyun ne güzel oynuyorsun sen öyle.
Tabii.
<laughs> Baba mesleği. Ha, good.
Nasıl?
<laughs>
Oğlum bak öyle şey. <laughs> Allah Allah.
Tamam.
Normalde yapmaz espri.
<laughs> Hızlı yürü.
Bak.
Hızlı yürü.
Oğlum köle miyim ben? Ne vurup geçiriyorsun?
<laughs> Kelebeğim ben. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Eğlenceli. Düzgün yürü. <laughs> Ağzıma Maybe B.
Allah Allah.
Short, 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 short.
Kanka senin yüzünden öldüm. Adam hala Negev'le oynuyor.
<laughs> Short.
Baliya.
<laughs> Oğlum dur güldürmeyin amına koyayım, oynayamıyorum. Short.
Baliya.
Oğlum nerede? Sikkarına.
Mid tarafın. Mid mid mid. Aynen. Hala bak Negev oynuyor ya. <laughs> Mal valla mal.
Sus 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 sus.
<laughs>
Dur. Öbürü de ne aldı? Allah.
Bunda da ne?
Benim sizi çıtlatıp yerim TNT.
Yerim la.
Oo, nice USB bro.
<laughs>
<laughs> Yanlışlıkla turuncuya bıç geçiriyordum ya. Aa, sorry sorry bro.
Man, why you knifing?
My bilgisayar is FPS drop.
Okay, I forget you.
Aa, thank you bro. Bir tane de gidip <laughs> dur dur bir tane daha.
<laughs>
Denedim onu.
Mit var, mit var.
Long. A is low. Rampa is low. <laughs> Kaydı almamışım. O kadar güzel anılarımız var. Yo almışım mı? Almamışım. Selam YouTube. Almışım kanka.
Var.
Şorta sen bakıyorsun değil mi moruk?
Tamam tamam, sen bana geç. <laughs> Kanka adam geldi. Kanka HS nasıl? İki kişi geliyorlar oradan.
Kaç iki kişi geliyor kanka amına koy.
Baksana. Dur, ben de dedim ya iki kişi geliyorlar diye.
Kaç tane iki kişi? <laughs> Vallahi amına koyayım. Geldi kanka, haberler var. 3 3 4 kişiler.
Sıra sende. Vur onları. Vur. Damage verdim. Öyle.
Çok açıklayıcı oldu.
Blia.
<laughs> Vallahi.
Kanka mid der mid.
Short mu abi? Bomba attım abi oraya.
Geliyorlar. Aşağında var, aşağında var hemen. Sağ. İçeri girmiş.
Ne içerisi oğlum, bomba bro.
Nereye girmiş la bu?
O aşağıdakini muhtemelen AWP aldı ya.
Kanka bana geçirdi adam. Sen mi? Ana. Can çekişiyor.
<laughs> Çaresizlik belirtisi.
Biz hala burada be maybe falan. Maymun oldu adam. Vay flash'ına.
Bizim adam öldü kör kör.
E ben öldüm.
<laughs> Siktir et. Ay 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 ay. Go bro go. Şşş.
Oy. Oh my goodness. Kaç kaç.
Bak şimdi şuradan çıkacak abi. <laughs> AK, A, AWP. M.
Guys, let's go B.
No.
B, you fucking
Şşş, relax bro.
Nigga?
Is clear. What the?
Ya bizim adamı vurdum bak.
<laughs> Three mid, three mid.
Sana vurmuşum bir enayi.
Mid.
Kuramadım. <laughs> What the Nereden ölüyor bunlar ama? Ne oluyor?
Ananı kaç tane mit var lan?
One more. City. What the? Oh my fucking god. Oh my fucking god. İbni abi. <laughs> Free amına koyayım.
Ne oluyor abi? Roger Roger.
<laughs> Turuncuyu zorbalıyorum ya. Çok keyifli.
I bomb.
Roger that.
Oha.
Bomb.
Two, two, two.
Info ver info.
<laughs> Two. Geçerli bir şey. Tünel tünel.
Ne o dediğin iyi oldu kanka.
<laughs>
Door, door. Like in the...
Kanka öleceksin. Sevle. Bokuna mı? India. Are you...
Hablas español.
Meco, nu te mai fă, că nu vezi
<laughs>
Meco!
mesajul.
Ne?
Me po brother.
Nu te prifași că nu vezi videoclipul meu.
<laughs> Bizim adamı da geçirdim.
Kanka anamızı sik. La beni niye vurdun?
Vallahi. Hatta bana ölmüşsün ya.
Mantar tabancasına domaldık ya.
Come come. Plant. Mantar. <laughs> Bu arada iki tane vuruyor ya. Vay biz iki kişi kalmışız. Ah.
Bu arada oradan adam geliyordu kanka öldüğün yerde.
<laughs>
<laughs> Vallahi infoyu vermeyi unuttum. <laughs>
Of.
Kanka bir daha AWP var. Sakın çıkmayın.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Ey ne haber lan yarra.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Kanka öldürsene adam.
Ses bile verme. Allah bela.
Allah'ım mesale namaz kılacağım şimdi ya.
Ses bile vermedi.
Bu adam bot mu ne amına koyayım?
Oh, Mr. Beast, really? <laughs> I know, I watch you, bro. You so good make a video.
You are so rich man. Give me some money please Mr. Beast please. I need this money.
Nefret ediyorum var ya.
Kanka buranı çıkanı var ya elek ederler.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videonun tam burasına kadar izlediyseniz, saçlarım biraz dağınık ama
AWP vurur ya.
Ananı sikeyim.
Dedim abi.
neyse, never mind. Yeni yılınızı en içten dileklerle kutlarım.
Elini.
Umarım bu sene diğer seneye aratmaz, daha iyi olur.
Bizim adam korkudan silah bile alamadı.
Umarım her şey kalbinizle, gönlünüzce olur.
Nice. One nege.
Evet, biliyorum biraz hani video içinde farklı olabilir ama video dışında da farklı bir insanım.
Maybe.
Keep my gerekiyor.
Ara.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Sana bizim adam getir.
Bay bay.
Oğlum adam ölmüş lan.
Sana bizim adam getirdi ya, ben ona gülüyorum ya. <laughs> Oy FC.
Elimle koymuş gibi.
Hadi hadi.
Elimle dayı, elimle.
Hadi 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 bitir de yeni videoya geçekiz. Bak bak bak. Bak bak bak. <laughs> Heyecan yap.
Aha gördüm onu.
Bombayı plantle.